E, hızlıca teşekkür ediyoruz. Evet, Sayın Beyazal.
Evet, İsmail Bey, hattımızın azizliğine uğradık.
Evet.
yüz dört tane tarım ürünün Avrupa Birliği ülkelerinden e, gümrüklere e, takılmadan geldiği, getirildiği ile ilgili altı Ekim iki bin dörtte imzalanan anlaşmayı konuşuyorduk.
Evet.
Yani sen kendi vatandaşının ürününün çok daha düşük fiyatına yabancı ülkelerden ne idiği belirsiz olan ürünleri getiriyorsun. Yani senin vatandaşın bu, bu şekilde nasıl rekabet edecek? Örnek olarak on T L piyasada sürülecek bir ürün Avrupa Birliği ülkelerinde üç T L geldiği zaman benim tarım üreticim batmayacak mı? Batacak. Krediye çekecek, krediye başvuracak, kredi borcunu ödeyemeyecek. Tarım işçisi köylerden kentlere göç edip hamal olacak, kapıcı olacak. Bir kere altı Ekim iki bin dört tarihinde bu anla-, anlaşmanın eski halinde Atatürk'ün çıkarttığı eski haline getirilmesi lazım. Bu Türk tarımına yapılan büyük bir cinayettir.